Gir gir, gir hadi.
Sıla nerede?
Odasında. Dur dur. Bana bak. Ne yaptın, bu belgeleri falan hazırladın mı? Kuzey her şeyin usulüne göre olmasına özen gösterir.
Ayarladım ayarladım. Allah'tan bizimkilerden birinin adı Arif. C V onun adına. Adli sicil belgesi de hazırlattım.
Aferin. Ben Bahar'ı salona aldım. Sıla odada yalnız. Hadi.
Kuzey bunlar ne?
Amca yorulmuştu. Evine erken gitsin diye ben de hepsini aldım. Ee, hepsini kendin mi yiyeceksin? Bana yok mu?
Olmaz mı?
Çok güzelmiş.
Çocukluktan beri çok severim.
Bir de bunların arasına böyle dondurma falan koyuyorlar ya, o zaman çok güzel oluyor.
En çok hangi dondurmayı seviyorsun peki?
Karadutlu.
Sıla.
Anne. Nereye bakıyorsun sen öyle?
Sus diyorum sana, Allah Allah.
Anne ne oluyor?
Alper'le Sıla konuşuyor odadalar.
Sen mi aldın anne içeri? Beni o yüzden mi burada yatırdın sen?
Saçma sapan konuşma.
Ben şimdi hepsini Kuzey abiye...
Hayır dur. Bana bak, yakarsın Sıla'yı. Sıla kendisi aldı odaya. Alper'le konuşacakmış. Bana bak. Duydun mu beni? Bir şey söylersen yakarsın ablanı.
Aa, Sıla uyanmamış. Ay sabah kalkınca biz var ya nasıl alışmışız mis gibi kokulara. Hasta değil değil mi?
Yok abla değil.
Ha. İyi.
Ay, günaydın oğlum.
Günaydın. Bahar. Ablan iyi mi?
Hı hı, iyi. Gelir birazdan.
İyi.
Ne olur bağırma. Kötülük yapmaya gelmedim, yemin ederim. Yardımına ihtiyacım var. Sıla ocağına düştüm. Ne olur yapma. Bak şans eseri Hülya'yı gördüm. Adamlar saldırıyordu. Onu kurtardım. Seni aradığım falan yok. Ben o defteri çoktan kapattım. Para lazım. Anneme para göndermem lazım. Ne olur izin ver gireyim şu işe. Bağırmayacaksan açacağım.
Defol git buradan, inanmıyorum sana.
Sıla borcum var. Ödeyemezsem öldürecekler beni.
İnanmıyorum dedim. Hani banka borcuydu?
O da var. Onu ödeyemediğim için zaten tefecilerden aldım parayı.
İnanmıyorum sana. Şimdi gidip Kuzey'e her şeyi anlatacağım.
Ay. Ay vallahi çok merak ettim ya. Ay süt gelmiş ocağa bile koymamış. Çok mu hasta? Ha?
Yok hasta değil abla. Gece iş yetiştirdi de dikiş yaptı.
E ben dikiş makinesi sesi hiç duymadım.
Şey boncuk işledi. Çok az uyumuş da gelir şimdi.
Ay vallahi ben bir bakayım ya.
Ya abla. Ay, ay, ay,
Ay, ay baktı baktı baktı. Ay, ay, ay. Hülya bir dikkat et, bir dikkat et.
Ya Cavidan abla sen buna niye süt taşı koymadın?
Vallahi ben yerini bulamadım. Sıla biliyordu.
Of.
Ne oldu ya? Süt mü taştı? Tamam canım, problem yok. Silersiniz oraları. Ben de sesi duyunca Sıla bir sakarlık yaptı zannettim.
Yok oğlum yok, bu sefer öyle değil. Kız odasından bile çıkmadı sabahtan beri.
Ay ablacığım sen bir sorsana.
Tamam abla ben şimdi sor...
Dur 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 sen dur. Ee, bizim orayı temizlememiz lazım yoksa leke kalır. Sen deterjanı ver bana kızım. Hadi. Kuzey. Ya oğlum sen bir bakıversen biz şuraları halledelim.
Tabii tabii bakarım ben.
Ver ver ver. Sen otur Allah aşkına. Lütfen hayır ben halledeceğim.
Ay yok ya.
Hadi sen otur sen otur.
Ay, ay çok kötü oldu.
Ver deterjanı. Çekil çekil. Önce şunu bir şöyle alalım. Hah.
Sıla kurban olayım bak annen aldı beni içeri.
Neden aldı ya, neden?
Üzüldü kadın. Yalvardım ona da. Üzüldü halime. Bak Kuzey'e anlatırsan anneni de yakarsın.
Sıla.
Kuzey.
Sıla.
Her şeyi anlatacağım şimdi ona.
Sıla sakın. Bak Kuzey beni burada görürse ne olur biliyor musun? İkimiz de mahvoluruz. Yapma. İnanmaz sana.
İnanır.
Sıla yapma. Bak annen aldı beni içeri. Anneni de yakarsın. Ben senin huzurunu bozmak istemiyorum. Yapma.
Sıla duyuyor musun?
Geliyorum.
Borcumu ödemezsem öldürecekler beni. Beni düşünmüyorsan kendini düşün. Bahar'ı düşün. Anneni düşün. Kuzey seni yanlış anlarsa.
Ona asla yalan söylemem. Çekil.
İyi misin? İyi misin? Geçmiş olsun. Bahar söyledi.
Şey... Anlatacağım.
Neyi anlatacaksın?
Şey...
Neyse, e, süt taşı mıymış neymiş öyle bir şey varmış galiba.
Evet var.
Tamam, nerede o? Acil söyler misin?
Şey... Fırının yanındaki ikinci çekmecede arka tarafta.
İkinci çekmece de arkada. Tamam.
Peki Sıla. Madem ikna olmuyorsun, gidiyorum. Ölüme gidiyorum.